Şöyle alacağız. Bunu buraya taşıyacağız. Heh, geldiniz mi? İşim bitmek üzere, bir saniye. Ki şuraya atalım. Bu çeyrekte kotaları tutturmaya çok yaklaştık. Şu sayıları da sepete attım mı tamamdır. Çalışırken arkada bir tab daha açık bırakıyorum. Şimdi onu göstereceğim size.
Have you seen the recent images that they got from Mars of that big square?
Mm-hmm.
What the is that?
Bu Joe Rogan, dünyanın en popüler podcast sunucusu. Karşısındaki konukla Mars'ta görüntülenen ve kendilerine tuhaf gelen bir oluşum üzerine konuşuyorlar. Karşısındaki konuk da ben bu görüntüyü eğer LiDAR'la Güney Amerika'da bir yerlerde çektik deseler antik bir uygarlığın izleri bulundu derim diye cevap veriyor ona.
Yeah, but this is the original image. Just this alone. You're like, what the fuck is that?
Yeah, this, like I said, if
Gerçekten de bakınca köşeleri 90 derecelik açılarla dönen neredeyse mükemmel diyebileceğimiz bir geometrik şekilli yapı görüyoruz burada. Çok etkileyici.
It just seems so weird.
It is.
İşte Joe Rogan bunu paylaşıp da altına Elon Musk yorum yapınca birdenbire herkesin konuşmaya başladığı bir fenomene dönüştü bu konu. Astronotları Mars'a gönderip araştırmalıyız diyor mesela Elon Musk yorumunda. Tabii bu yazışmalar üzerine sosyal medya çılgına döndü. Bazıları bu kesinlikle uzaylıların işi diyor. Bazıları sadece bir kaya formasyonu olduğunu söylüyor. Aslında hepimiz buna benzer deneyimler yaşıyoruz. Bulutlara bakıp yüzler görüyoruz. Karanlıkta askılıktaki bir ceketi insan sanıyoruz. Tost ekmeğinde İsa'nın yüzünü görenler bile var. Beynimiz böyle çalışıyor. Tanıdık şekiller arıyor her yerde. Bilim insanları buna pareidolia diyorlar. Cansız nesneleri ya da soyut görüntüleri insan yüzüne benzetiyoruz. Müzik dinlerken olmayan bazı kelimeler duyuyoruz. 1954'te basılan Kanada doları üzerinde şeytan kafası görenler olmuş. Bazıları banknotların ön yüzünde Kraliçe 2. Elizabeth'in saçlarındaki desenlerden oluşan abartılı bir sırıtış ifadesini gördüğünü söylemiş. Biraz daha geriye gidersek sanatta bunun bir ifade biçimi, bir araç olarak kullanıldığını görüyoruz. Mesela Shakespeare'in Hamlet'inde.
Do you see yonder cloud that's almost in shape of a camel?
Ya da şu 1566 tarihli Hukukçu adlı tabloda. Yüzü balık ve kümes hayvanlarından oluşan bir koleksiyon gibi görünüyor. Vücuduysa palto giymiş bir kitap koleksiyonu. Daha da geriye gidersek fazla uzaklaşmadan Anadolu'da 13. yüzyılda bazı yapıların girişinde taş oymalarının gölgelerinin mimari bir tasarım aracı olarak kullanıldığını fark ediyoruz. Niğde Alaaddin Camii'nin kapı girişindeki işlemeler uygun bir ışık geldiğinde kadın başı silüeti gibi görünüyor. Yani insanlardaki bu bir şeyleri bir şeylere benzetme özelliği binlerce yıldan beri bilinen ve hatta sanatta bir araç haline getirilen bir olgu. Hatta Carl Sagan'ı hatırlıyorum ben böyle şeyleri duyduğumuzda. Daha da geriye gitmek istersek çünkü ona bakmamız lazım. Ne derdi biliyor musunuz o? İlk insanlar çalılıkların arasında bir aslan silüeti gördüklerinde hemen kaçtılar. Göremeyenler orada aslan olduğunu zannedip gerçekte öyle bir şey olmasa bile kaçanlar belki enayi durumuna düştüler ama hayatta kaldılar. Yani bu desenleri tanıma yeteneğimiz, bir şeyleri benzetme yeteneğimiz gerçek bir yetenek. Bizim hayatta kalmamızı sağladı binlerce yıl boyunca. Peki ya Mars'taki bu kare yapı? O da mı beynimizin bize oynadığı bir oyun? Bunun için resmin orijinaline bakmamız lazım. Bakın bu görsel Mars Orbiter kamerasıyla kaydedilmiş. Bu araç 1997'den 2006'ya kadar Mars'ın çevresinde dönerek buna benzer 240 bin tane fotoğrafı çekip dünyaya göndermiş. Ama bizim üzerinde konuşacağımız fotoğraf bu. Tarihi de 2001.
This is super recent, right?
Yeah, just a few days ago.
Değil. Neredeyse çeyrek asır önce çekilmiş bir fotoğraf. Ha, üzerindeki şekil yeni keşfedilmiştir belki diye düşünebiliriz ama hayır. 2016'da ve 2020'de de gündeme gelmişti. Demek ki 2029-2030 civarında yine konuşulacak. Döngüler halinde konuşmaya devam ediyoruz aynı şeyi. Şimdi şekli bulmak için fotoğrafa yakınlaşalım. Bu ince uzun fotoğrafın genişliği yaklaşık 3 kilometre. Ve işte bahsedilen görüntüyü de bulduk. Eğer fotoğrafın genişliği 3 kilometre ise bu oluşumun kenarları da yaklaşık 1,5 kilometre civarında olmalı. Tam bir kare gibi değil de daha çok bir dikdörtgene benzetiyorum açıkçası ben bu şekli. Peki size de eski bir yapının kalıntıları gibi görünüyor mu? Bence biraz gözüküyor, benziyor hakikaten. Bence gerçekten de araştırılmasında fayda olabilecek bir konu bu. Düşünsenize, Mars'ta gerçekten antik bir yapı bulsaydık ne olurdu? Bir kere bütün tarih kitapları değişirdi. Tüm inanç sistemleri sarsılırdı. İnsanlık olarak yerimizi ve önemimizi yeniden konuşmak zorunda kalırdık. Yani bu araştırılmaya değer bir konu ve öyle olduğu için de bu tür konular gerçekten araştırılıyor ama sosyal medyada pek görünmüyor. Mesela 130 yıl kadar önce 1894'te de benzer bir şeyler ortaya çıkmıştı. Astronom Percival Lowell Mars'ta kanallar gördüğünü iddia etmişti. Öyle heyecanlanmıştı ki kendi parasıyla devasa bir teleskop yaptırıp incelemeye başladı. Ve insanlara da diyordu ki bakın Burada kanallar var. Demek ki orada zeki yaratıklar yaşamış olmalı. O zaman yayınlanan bir gazete haberinde bu profesör şöyle bir demeç vermişti. Güney Kutup başlığının erimesi iyice ilerledikten sonra kanallar ortaya çıkmaya başladı. Yani Lowell bugünün Joe Rogan'ı gibi influencer'dı. Ve dolayısıyla ondan etkilenip gaza gelen bazı varlıklı, güçlü başka insanlar da oldu. Mesela telefonu icat eden Alexander Graham Bell. Bakın kendisinin yazdığı mektupta ne diyor? Mars'ın tarım sürecini yürüten ve geçimini sağlayan son derece medeni ve zeki bir ırk tarafından iskan edildiği kanaatinden kaçış yok. Telefonu icat eden adam yazmış bunu. Peki sonuç? Mars'ta kanal falan yok. Onlar hayal gücünün bir ürünüydü. Tartışmalar NASA'nın Mariner 4 aracını oraya göndermesi ve gezegeni fotoğraflamasıyla sona erdi. Orada kanal falan yoktu. Kanal olarak yanlış yorumlanabilecek bir şey bile yoktu. Daha yakından incelendiğinde Mars'taki kanalların bir optik yanılsama olduğu ortaya çıktı. İşte geriye dönüp baktığımızda bu ve benzeri hikayeler cesur iddialara ve toplumda genel kabul edilmiş bir takım ön yargılara karşı şüpheciliğin ve şüpheli bakışların ne kadar işe yaradığını, ne kadar önemli olduğunu bize gösteriyor. Ayrıca bu veri toplama ve yorumlamada kişisel inançların ve fikirlerin oynayabileceği rolü de bizlere göstermiş oluyor. Şimdi de benzer bir durumla karşı karşıyayız.
Never is there any compelling physical evidence.
Ama diyeceksiniz ki bu sefer daha iyi bir teknolojimiz var. Elimizde fotoğraflar var. Ve ben de diyeceğim ki daha da önemlisi artık sütten ağzı yanmış, o yüzden yoğurdu üfleyerek yiyen bir bilim dünyası da var. Geçmişten ders alan bilim insanları bunlar. O yüzden bu fotoğrafa yeniden bakalım. Bunun eskiden yapılmış kale benzeri bir yapının kalıntıları olduğuna inanmayı tercih edebiliriz. Hatta biraz altındaki şu yapıya da bakalım. Bunu da insan yüzüne benzetebiliriz. Benzetenler var. Üstelik hepsi de aynı bölgede. Ya da şöyle bir şekilde sormayı tercih edebiliriz. Doğada böyle ilginç geometrik şekilli yapılar yok mu? Var. Size 1768'de yapılmış bir gravür göstereyim. Mars'ta böyle bir şeyin fotoğrafını görsek ne düşünürdük? Oysa bu yapı dünyada ve doğal bir oluşum. Kuzey İrlanda'da bulunan volkanik kökenli bazalt bir jeolojik yapı. Devler kaldırımı. Bu da Sinop Boyabat'ta bir benzeri. Erimiş bazalt lavın soğuması sırasında büzüşerek çatlaması sonucu genellikle altıgen şeklinde düzenli böyle sütunlar oluşabiliyor. Peki altıgen şeklini başka nerede görüyoruz? Satürn'de. Birinde hava olayları, diğerinde jeolojik oluşum, antik uzaylılar tezine gerek kalmadan bir açıklama yapabiliyor. Dolayısıyla Mars'ta çekilen görüntüler konusunda da aceleye gaza gelip hemen bir yargıya varmadan önce olasılıklar üzerinde düşünmek çok daha akıllıca. Açın bakalım analitik düşünme becerilerinizi. İki tane açıklama var değil mi elimizde? Bir, Mars'ta devasa yapılar inşa eden bir uygarlık vardı.
2. Doğal jeolojik süreçler bu formasyonları oluşturdu. Hangisi daha az varsayım gerektiriyor? Hangisi eldeki diğer bilimsel verilerle daha uyumlu? Tabii ki daha sıkıcı olan açıklama.
Never.
O yüzden kelimeleri ve seçenekleri yeniden düzenleyip şu şekilde soralım soruyu. Hangisi daha heyecan verici? Mars'ta antik bir uygarlığın izlerini bulmak mı? Yoksa insan beyninin milyonlarca kilometre ötedeki bir kaya parçasında bile anlam arayacak kadar muhteşem olması mı? Siz bu soruların cevaplarını düşünürken ben de yarım bıraktığım işime döneyim. Gel bakalım sen şuraya. Sayıları daha bir anlamlı görmeye başladım sanki ya. Bak 240 bin. Mars Orbiter'ın çektiği fotoğraf sayısı. İşte burada. Gel bakalım. 2001. Bu fotoğrafın çekildiği yıl. 3. Görüntünün kapladığı alan kilometre cinsinden. 1.5 şeklin kenar uzunluğu. 1894 yakaladım, gel bakalım. Mars'ta kanal gören astronomun yılısın sen. O zamandan beri geçen süre.